Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok tatlı bir renkle geldim. Böyle şeker pembesi bir iple geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim üç buçuk numara, ilmek sayılarım on, on, onun katları artı dört. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ben lastik uygulamadım. Siz istediğiniz lastiği uygulayın. Ben şimdi modelin arka yüzünden modelin kurulumuna başlıyorum. Modelin arka yüzünden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Çok güzel bir model. Anne yeleklerinde, bebek örgülerinde, her yerde, battaniyede, şalda çok rahat uygulayabileceğiniz harika gösterişli bir model. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Şimdi modelin ön yüzünden modelin kurulumuna başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. altı ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kenar ilmeğinden sonra altı ilmek düz ördüm. Şimdi buraya geldiğimde bunu ters örüyoruz, bırakmıyoruz. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyoruz. Ters örüyoruz. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyoruz. Ters örüyoruz. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyoruz. beş ilmek böyle ters öreceğiz. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyoruz. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört oldu. Ters örüyoruz. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyoruz. Tekrar şimdi buraya beş ilmek düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar yine buraya geldiğimizde ters örüyoruz. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyoruz. beş ilmek böyle örüyoruz. Ters örüyoruz. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyoruz. Ters örüyoruz. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyoruz. beş ilmek böyle çift olarak ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir ilmek düzümüzü örüyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Dönüyoruz. Şimdi modelin arka yüzündeyiz.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek tersimi örüyorum. Şimdi burada çift ördüğümüz ilmekler var. Bunları açıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ilmek açtık. Kalan buradaki beş ilmeğimizi ters örüyoruz. Bunlar örmeden duruyor burada. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters örüyoruz. Tekrar bu çift ördüğümüz ilmeklere geldik. Açıyoruz, bunları uzatıyoruz. beş ilmek uzattık. beş ilmek ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, pardon altı ilmek, altı ilmekle başlamıştık burayı. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz, dönüyoruz. Modelin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar buradaki düz ilmeklerime devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı ilmek düzümü ördüm. Şimdi burada uzattığımız beş ilmeğimiz var. Bu beş ilmeğimizi böyle topluyoruz ve hepsini düz örüyoruz, bırakmıyoruz. Bir doluyoruz, bir daha örüyoruz. Bir doluyoruz, bir daha örüyoruz. Buradaki beş ilmekten beş ilmek çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düzümüzü örüyoruz. Şimdi beş ilmek düzden sonra yine buradaki bu beş ilmek uzattığımız ilmeklere geliyoruz. Bunları düz örüyoruz. Düz örüyoruz. İp katlı olduğu için takılıyor. Şöyle. Bırakmıyoruz. Bir doluyoruz. Bir daha örüyoruz. Bir doluyoruz. Bir daha örüyoruz. beş ilmekten beş ilmek çıkarıyoruz. Kenarda bir düz ilmeğimiz var, örüyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Dönüyoruz. Modelin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bir ilmek tersim var, örüyorum. Burada beş ilmekten beş ilmek çıkarmıştık. Bunun da hepsini teker teker düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar burada beş ilmek tersimiz var, örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş.
Tekrar buraya geldiğimizde beş ilmek düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar beş ilmek ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek pardon. altı ilmek ters örüyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz, dönüyoruz. Bir modeli bitirdik bakın. Çok güzel bir model, çarkıfelek bakın. Modelin ön yüzündeyim. Modelin ön yüzünden kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bir modeli bitirdik. İkinci modeli de beraber çalışalım. Çünkü modellerin yerini kaydıracağız. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. İşlem yapmadığım için hızlı örüyorum. Arka yüzden de bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Ön yüzden bütün ilmeklerimi düz ördüm. Arka yüzden de bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Arka yüzden de bütün ilmeklerimi ters ördüm, geldim. Bakın modelimiz çok güzel. Kameraya yaklaştırayım şöyle. Şimdi ikinci modeli kuruyoruz. Tekrar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım dedim ya, şimdi yer kaydıracağım. Buraya ve buraya kuracağız modelimizi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum ve hemen yanından başlıyorum. Bir ilmeğin içinden iki ilmek ters örerek örüyorum. beş ilmek böyle ters çift çift ters öreceğiz. üç, dört, beş. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördük. beş ilmek çift çift ters ördük. beş ilmek düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar buraya geldiğimde çift olarak ters örüyorum. Çift olarak ters örüyorum. Çift olarak ters örüyorum. Çift olarak ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, bir tane daha.
Ters ördüm. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Dönüyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. altı ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bu çift ördüğüm ilmeklerimi açıyorum. beş ilmek. Açıyorum, ipim benden tarafta. Tekrar beş ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Çift ördüğüm ilmeklere geldiğimde ip benden tarafta, beş ilmeğimi açıyorum. Kenarda bir ters ilmeğim var, örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum, dönüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düzümü örüyorum. Buraya geldiğimde bu beş ilmeğimi topluyorum. Uzattığım beş ilmeğimi düz örüyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. beş ilmekten beş ilmek çıkarıyorum. beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar buraya geldiğimde bu beş ilmeğimi topluyorum. Düz örüyorum, bırakmıyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. beş ilmekten beş ilmek çıkarıyorum. Kalan altı ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum ve arka yüzeye geçiyorum. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki altı ilmeğimi ters örüyorum. Buradaki bu ilmeklerime geldiğimde bunları da teker teker düz öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ters örüyorum. Tekrar buraya geldiğimde artırdığım ilmeklerim var ya, tekrar bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Dönüyorum. İkinci modelimizi bitirdik. Şimdi ön yüzden de bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Arka yüzden de ters örüp tekrar üçüncü modeli konacak. Ama biz bu kadar anlaşıldı artık. Ön yüzden bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Çok güzel bir model. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın modelimiz bu. İlerlemiş halini göstereyim ben size. Modelimin ilerlemiş hali de böyle. Bu renge de çok güzel yakıştı. Bakın. Burası arka yüzü. Burası ön yüzü. Bu beraber çalıştığımız. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.